Evet, şu an takipçi atacağımız hesaba da geldik arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi altı bin altı yüz sekiz takipçisi var. F beşte atıyorum. Bu videoda bu hesabın takipçisini ücretsiz bir şekilde uçuracağız arkadaşlar. Tamamen gerçek takipçiler olacak bir de. Evet, F beşte attık. Gördüğünüz gibi altı bin altı yüz sekiz takipçisi var. Ve arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi hesap elli iki bin dört yüz takipçi oldu bile. Hatta gene F beş atıyorum. Siz kendiniz görün düşme falan var mı diye. Evet, gördüğünüz gibi gene elli iki bin dört yüz takipçi. Bunu sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda gördüğünüz ne kadar takipçi kastık ve ücretsiz bir şekilde kastık. Vaktiniz yoksa ücretli bir şekilde yapabilirsiniz. Vaktiniz varsa ücretsiz ve güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlerden gelen istekler üzerine en kolay ve en sağlam Instagram takipçi hilelerinden birini göstereceğim. Bu site sayesinde kesinlikle hiç şifre falan girmeyeceksiniz arkadaşlar. Instagram hesabınızla hiç giriş yapmayacaksınız. Sadece profil linkiniz ile ve tamamen ücretsiz bir şekilde takipçi atabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu videoda rekor bir takipçi atacağız. elli bin takipçi atacağız. Her şeyi zaten şimdi sizlere detaylı şekilde göstereceğim. Videoyu kesinlikle dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü her ayrıntısı çok önemli ve sizlere ekstradan taktikler de vereceğim. Ve bedava bir kupon kodu da göstereceğim. Bu kupon kodu sayesinde bir adım önde başlayacaksınız. Kendinize e, istediğiniz kadar takipçi atabilirsiniz. Bunun hiçbir sınırı yok. Ben mesela bu videoda elli bin takipçi atacağım bir hesaba. Siz isterseniz yüz bin atarsınız. İsterseniz bir milyon atarsınız. Ve bunu isterseniz ücretsiz yaparsınız. Ücretsiz ve şifresiz Instagram takipçi hilesi. İsterseniz de ücretli de yapabilirsiniz hiç uğraşmadan. Vaktiniz yoksa falan zaten ücretli yapmanızı tavsiye ederim. Vaktiniz varsa ücretsiz de yapabilirsiniz. Tamamen güvenli zaten. Bunu hatta ben kendi hesabıma da uygulamıştım. Önceki videolarımı da görüyorsunuz. Bedava yedi dakikada elli bin takipçi kasma ya da burada e, bir dakikada elli bin takipçi vardı. Evet, o da burada işte. Bu videoları da izleyebilirsiniz. Orada da göstermiştim gene ben bu Instagram takipçi hilesini. Şimdi bu videoda gene göstereceğim ve sizlere daha farklı bir kupon kodu da göstereceğim. Evet, şu an takipçi atacağımız hesaba da geldik arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi altı bin altı yüz sekiz takipçisi var. F beşte atıyorum. Bu videoda bu hesabın takipçisini ücretsiz bir şekilde uçuracağız arkadaşlar. Tamamen gerçek takipçiler olacak bir de. Evet, F beşte attık. Gördüğünüz gibi altı bin altı yüz sekiz takipçisi var. Şimdi takipçi atacağımız siteye de geldik. Ben bu sitenin linkini gene açıklamaya ekleyeceğim. Bu normalde YouTube abone ve izleme kasma sitesi arkadaşlar. Ama burada, e, çok ama burada çoğu şey yapılabiliyor. Mesela internetten para kazanmak isteyenler bile bu siteyi kullanabiliyor. Ya da YouTube abone ve izleme kasmak isteyenler ya da Instagram takipçi hilesi yapmak isteyenler ya da TikTok takipçi hilesi, birçok şey yapılabiliyor. Mesela bu videoda amacımız Instagram takipçi hilesi olduğu için ben sadece Instagram takipçi hilesini nasıl yapacağınızı göstereceğim bu site sayesinde. Sitede mesela üye aktiflik olsun falan baya sağlam arkadaşlar. Bu sayede daha sağlam, daha hızlı bir şekilde Instagram takipçi hilesi yapabileceksiniz. Zaten şimdi gösterdiğimde e, mantığı anlayacaksınız direkt. Burada kayıt olma bölümü var. Buradan kolay bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Ben şu an kayıtlı olduğum için direkt giriş yapıyorum.
Evet, şu an giriş yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim şu an üç milyon üç yüz doksan altı bin jetonum var. Burada jetonu ücretsiz şekilde kazanabiliyorsunuz. Jeton demek takipçi demek. İlk olarak şöyle göstereyim nasıl ücretsiz şekilde kazanacağınızı. Şu an mesela abone olma bölümüne geldik. Başka kullanıcılar arkadaşlar abone oluyorsunuz, bedava jeton geliyor ya da video izliyorsunuz, bedava jeton geliyor sizlere. Mesela şu an abone olduk, bedava jeton geldi bize. Bu kadar kolay. Anlık olarak burada da mesela sadece beğeni yapacağız. Gene anlık olarak gelecek mesela. Burada da mesela arkadaşlar otomatik video izleme bölümleri de var. Bu şekilde de jeton kazanabiliyorsunuz. Diyelim jetonu kazandınız. Daha sonra ne mi yapı, ne, ne mi, daha sonra ne mi yapıyorsunuz hemen göstereyim sizlere. Bu arada uğraşmak istemeyenler için bu bölümde göstereyim. Burada bakiye ekleme bölümü de var. Paymax güvencesiyle üç D güvenli ödeme yapabiliyorsunuz. Bakiyeniz anlık ekleniyor. Bakiye sayesinde hazır takipçi de alabiliyorsunuz. Zaten mesela jetonu kasma amacımız jetonu bakiyeye çevirmek. Burada jetonu bakiyeye dönüştür bölümü var mesela. Evet, şu an jetonu bakiyeye çevireceğiz. üç yüz, bir, iki, üç, üç yüz bin ve üç milyon. üç milyon jeton çevirdik şu an. F beş atıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar beş yüz iki T L bakiyemiz oldu. Daha sonra market bölümüne geçiyoruz. Ee, buradaki tüm servisler V I P arkadaşlar. Bayağı ucuz servisler de var. Mesela beş T L'ye bile bin adet takipçi atabiliyorsunuz. Instagram garantili gerçek takipçi düşme olmaz. Kesinlikle düşme olmuyor ve çok hızlı tamamlanıyor arkadaşlar. Seçiyoruz bunu. Şi-, şifre falan girmemize gerek yok. Burada profil linkini kopyalıyoruz. Yapıştırdık. Ben robot değilim doğrulamasını da geçiyoruz ve siparişi verdik. Şimdi bu hesaba elli bin takipçi gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçi durumu elli bin takipçi gönderiliyor oldu. Az önce onay bekliyordu. Videoyu durdurmuştum, onaylanmasını bekledim ve bakiyemiz de kesildi şu an. Evet, şimdi hesaba bakabiliriz takipçi başlamış mı diye. Şu an altı bin altı yüz takip Şu an altı bin altı yüz sekiz takipçisi var arkadaşlar. F beş atıyorum. Tek F beş atışımda gördüğünüz gibi on bir bin altı yüz sekiz takipçi oldu. Bu videoda daha bu hesap elli altı bin takipçi falan olacak ve tamamen ücretsiz bir şekilde yaptık bunu. Ve arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi hesap elli iki bin dört yüz takipçi oldu bile. Hatta gene F beş atıyorum. Siz kendiniz görün düşme falan var mı diye. Evet, gördüğünüz gibi gene elli iki bin dört yüz takipçi. Bunu sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda gördüğünüz ne kadar takipçi kastık ve ücretsiz bir şekilde kastık. Vaktiniz yoksa ücretli bir şekilde yapabilirsiniz. Vaktiniz varsa ücretsiz ve güvenli bir şekilde yapabilirsiniz bu işlemi. Evet, şimdilik videoda Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.